Arkadaşlar merhaba. Bugün e, İstanbul serindi. Bayağı bir serindi. Akşam özellikle yedi sekizden sonra serinlik bayağı bir çöktü. Eve geldim. Demleneceğim. E, yalnız ufak bir şey paylaşmak istiyorum. Bugün akşam yedi sekiz arası olabilir. E, ya da yedi dokuz arası olabilir. E, ikinci iş yaptığım dükkanın orada. Fast food firması demiştim ya sizlere. Oraya iki arkadaş geldi. Genç arkadaşım. Orada oturuyorlarmış. Ee, kaptan dediler. Evet dedim. Merhabalaştık. Selfie çekildik. Güzel diyalogumuz oldu. Enes'le Yasir'den bahsediyorum. Ee, Enes ve Yasir Instagram sayfamdan Baba Rakıcı'da resmimizi de paylaşacağım. Çekildiğimiz resmi. Ee, selfie çekildik. Aynı zamanda e, gene benim gibi dağıtım işinde e, çalışan Hakkı diye bir arkadaşla tanıştım. Ortak bir arkadaşımız Mehmet Ali'nin ve benim öyle tanıştık. Mehmet Ali'yi tanıyormuş o. Genç bir arkadaşım o da. Abi dedi, ben de dedi motorla ilgili bazı paylaşımlarda bulunacağım dedi. Seninle video çekmek istiyorum dedi. Ne dersin? Dedim olur, ne diyeceğim? Hayır mı diyeceğim? Yalnız ee, Enes bana şey demişti. Abi dedi, bir müddettir dedi yorumları kapattın dedi. Yorumları aç. Ee, dün Instagram'da da böyle bir baktım. Ee, şeylere hani yorumları aç diye söylüyorsunuz. Ee, aynı zamanda bu genç bir arkadaşımla dinlemenizi tavsiye etmiştim. Oradaki bazı yorumlarda haberim oluyor onlardan da. İşte yeter artık da şu yorumları aç diye. Arkadaşlar yorumları açarım, sorun değil. Yorumlarınızı hatta okumaya da başlarım. O da sorun değil. Ama şimdi, e, biliyorsunuz neye kızdığımı. Hani böyle birbirinize saymanız, sövmeniz hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Bakın söylüyorum. Yani tamam bak bu şey olsun o zaman. Şöyle söyleyeyim. Ee, bu Deneme videosu olsun. Bunun altına yorumları kapatmayacağım. Bakalım ne zaman suyunu çıkaracaklar. Bir de geçenlerde Instagram'dan e, bana bir kardeşim yazdı. Kendisi asker, jandarma diyeyim hatta. E, Mevlüt Acar. Nerede görev yaptığını söylemeyeyim. Belki hani e, onun açısından sıkıntı olabilir. Ama bana derse ki abi sıkıntı yok, yazarsa onu da paylaşırım. Sorun değil. Jandarma Mevlüt Acar. Bulundukları yerde işte beni izlediğini söyledi. Hem Mevlüt'e hem e, silah arkadaşlarına bizler için yeri geldiğinde mermiye vücutlarını siper eden tüm askerlerimize e, tüm askerlerimize nasıl cümle kurmalıyız burada? Tüm askerlerimize takıldım bununla, elimde oynaya oynaya kafamı dağıttım ya. Ee, tüm askerlerimize Allah korusun. Tamam, buldum doğru kelimeyi. Ee, ayaklarına Rabbim taş değdirmesin. Hainden, kahpeden, kancıktan korusun onları. Çünkü bu aralar ülkemizde bunlardan çok, ülkemizin etrafında bunlardan çok. Yurt içinde de toplumun huzuru için bizleri e, koruyan, gözeten emniyet mensuplarımızı aynı şekilde Rabbim kötülerden korusun. Ama en önemlisi içeride ve dışarıda e, ülkemizin bu bütünlüğünü bozmaya çalışan o kadar çok e, kaypak, hain ülke var ki. Buyurdum. Bizleri bütün koruyanlara gitsin. Bir dakika. Şunu bir tane midye kopa bakayım. Bir saniye. Ben oğlum bu şey mi gidiyor üstüm ya? Aha. Mikrofon kaydı. Arkadaş. En sevmediğim şeyler ya. Oo.
Bugün e, Enes'le Yasir şey dedi. Abi ne yapıyorsun, ne ediyorsun derken hani konuştuk. Dedim işte çalışıyorum. Gideceğim dedim. Bir iki duble bir şey çakacağım dedim. Abi bugün deme dediler. Dedim evet bugün de. Niye bugün normal bir gün değil mi? Yasak mı var? Hatta ben pazar günü biliyorsunuz yerel seçimler var. Yerel seçimler için oy vermeye gittikten sonra evime geldiğim zaman beş altı gibi güzel böyle bir masa kuracağım. Biliyorsunuz bunu söylemiştim de. Bir ufak e, ta, bir iki meze tarifi vereceğim. Basit şeylerde. Hemen pratik yapabileceğiniz ucuz yollu. Zehirli arkadaşın yanına kombine edebileceğiniz. Zaten biliyorsunuz iki iki buçuk ay sonra ben kepenkleri kapatıyorum arkadaşlar. Öyle yani biliyorsunuz on bir ay içerim, bir ay içmem. O bir ayda biliyorsunuz on bir ayın sultanı. Hani herkes şey zannediyor bizi. Alkolün içinde yatıyoruz, kalkıyoruz zannediyor ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben zehirli arkadaşı seviyorum. Ha. Şimdi demin ismini zikrettiğim e, Enes ve Yasir. Bu yudum da size gelsin arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyim yok ya vallahi. Ben bu tadı seviyorum. Evet. Bakayım. Ee, söylemek istediklerimi söyledim gibi düşünüyorum da. Bak, başka da aklımda bir şey yok. Pazar günü evet. Seçimden sonra buradayım. Görüşürüz. Şu an takılıyorum ama bu videoyu büyük olasılıkla şu an saat kaç? Bir falan vardır. Ee, biraz daha otursam. Sabaha karşı gene her zamanki olduğu gibi sabaha karşı sayfaya düşer görürsünüz.
Hmm, bak aklıma geldi. Bugün biz bunu Hakkı'yla da konuştuk. Dağıtım işinde çalışmak gerçekten zor arkadaşlar. Yani insanların kapısına gidiyorsun. Acaba kapıma insan mı geldi diye hiç dikkate alınmıyorsun. Bu bizlerin çok böyle gücüne gidiyor, zoruna gidiyor biliyor musunuz? Hani tam bir şey veriyorsun, bir hizmet almışsın, para vereceksin. Ben senin kapına kadar gelmişim. Üst kata kadar, kaçıncı kata kadar çıkmışım. Ya bir sağ ol, ayağına sağlık de yani, ya da üç beş bir şey at ya. Yok. Yok arkadaş. Bir şey atmalarında da değilim anasını satayım. Bir şey atmalarında da değilim. Ulan yağmur yağacak galiba. Avucumun için. Para mı alacağım lan? Avucum kaşınıyor. Bir şey atmalarında da değilim arkadaş ya. Bir teşekkür bile yok. Pat diye kapıyı suratına kapatıyorlar. İnsanlar mı artık nezaketi unuttu bilmiyorum ki ya. Kapına insan geliyor ya. Bugün e, başka bir genç arkadaşım, beraber çalıştığımız bir de genç arkadaşım bana dedi ki abi dedi ben dedi like atıyorum dedi sana. Hani bu e, videoyu benim izlediğiniz zaman altta hani bir böyle bir böyle var ya, bunlara like deniyormuş. Ben beğeni diyorum ya da beğenmeme diyorum ama like deniyormuş. Teknolojik olarak benden iyi oldukları için gençler. Sana like attım ki dedi sana dedi hani çorba çıksın. Arkadaşlar madem öyle dedim nasıl oluyor? İşte on kuruş yirmi kuruş dedi gelirse dedi, dedi sen de dedi hani para kazanmayı daha yeni açtın dedi. Belki dedi bir şeyler birikir. Zehirli arkadaş alırsın. He, bak şimdi işte işi biliyorsunuz. Daha öncesinde hep söylediniz. Ben bu e, para kazanma bölümünü açtım. Reklam alma bölümünü açtım. Bilmiyorum videolarımın içerisinde reklam görünüyor mu? Ben onu takip etmedim de. Göründüğünü de söylediler bana. Başında mı sonunda mı bir yerde çıkıyormuş illaki. Arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Bu videonun ve atacağım diğer videolarda beğeni tuşuna basın bakayım. Bir farklı olacak mı olmayacak mı? Ben bunu takip etmek istiyorum. Ha, e, fark olacaksa bana para kazandıracaksınız ki emin olun hayırlı bir işte kullanacağım onu.
Arkadaşlar e, fazla uzatmayacağım. Hoşça kalın. Pazar günü görüşmek üzere. Güzel bir şeyler paylaşacağım. Hoşça kalın. Slogan neydi? Zehirli arkadaşsız kalmayın. Bir de şey vardı biliyorsunuz. Bununla ilgili olan. Herkesin aklında mı? Madem sonumuz yaşasın. Kaptan da sizi seviyor. Hoşça kalın.